Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KURAN ÇALIŞIYORUM da Bakara suresinin 151. ayeti kerimesine gelmiştik. Kema erselna fikum rasulen minkum. Sizden bir peygamber gönderdik. Yetlu aleykum ayatina, size ayetlerimizi okuyor ila ahir. Kema burada kaf harfi cerdir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahal yoktur. Ve ma harfun mastariyun. Mastar harfidir. Erselna. Evet, ersel burada fiilun madın, madı fiildir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Na ise damirun muttasılun mebniyun ale sükun fi mahalli ref faildir. Vel kafu ve mecruruha, yani ke ve sonrası el masdarul munsebek fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Alel mef'ulil mutlak. Masdarul münsebek dediği mastar-ı müevvel, yani bu ma mastar harfiydi ve bu erselna ile beraber ne oldu? Mastar-ı müevvel oldu. Bunlar mef'ulü mutlak olarak nasb mahallindedir. Ev alel hal veya hal mahallindedir. Yani hal olarak nasb mahallindedir. Fikum içinizden. Bu car ve mecrur müteallikani bi erselnaya müteallıktır. Rasulen mef'ulün bihtir, mansuptur ve alametu nasbi el fethatu zahiratu ala ahirihidir. Minkum içinizden car ve mecrur müteallikani bi mahzuf sıfat li rasul. Rasulün mahzuf sıfatına müteallıktır. Yetlu bunun kökü neydi? Televet, tilavet etmek. Bu da fiilun mudari'un merfu'un li tecerrudihi minen nasibi vel cazim ve alametu refihi eddammetul mukadderatu ala ahirihi. Sonunda mukadder bir dammedir. Vel fail damirun müstetirun cevazen takdiruhu huvedir. Vel cümletu minel fiili vel fail fi mahalli nasb ve sıfat. Evet, nasıl bir rasul gönderdik? Okuyan bir rasul. Dolayısıyla nas mahallindedir. Önceki sıfatın irabına uyarak. Önceki ifadenin. Aleykum el car ve mecrurdur. Müteallikani bi yetlu. Yetluya müteallıktır. Ayatina. Ayat mef'ulün bihtir. Mansuptur. Ve alametu nasbihi el kesradır. Niyabeten anil fetha. Fethanın yerine. Ve mudaftır. Na ise damirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli cer mudafun ileyhtir. Ve yüzekkikum ve sizi ne yapıyor? Temizliyor, arındırıyor. Burada vav harfi atıftır. Yüzekki fiilun mudari'un merfu'un li tecerrudihi minen nasibi vel cazim ve alametu refihi eddammetul mukadderatu ala ahirihi mena'a min zuhuriha es-saklu ağırlık menetti. Vel fail damirun müstetirun cevazen takdiruhu huvedir. Vel kafu damirun muttasilu mebniyun ale dammi fi mahalli nasbin mef'ulün bihtir. Vel cümletu ma'tufetun ala yetlu. Yetluya ma'tuftur.
Ve yuallimukum. Vav burada harfi atıftır. Yuallimukum fi'lun mudari'un ma'tufun ala yuzekkikum. Vel kafu damirun muttasılun mef'ulun bih evvel. El kitabe mef'ulun bih thanin mansubun ve alametu nasbi el fethatu zahiratu ala ahirihi. Vel hikmete el vav harfi atıftır. El hikmete ma'tufun alel kitap, kitaba matuftur, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu ala ahirihi. Ve yuallimukum vav harfi atıftır. Yuallimukum fi'lun mudari'un merfu'un vel fail damirun müstetirun cevazen takdiruhu huvedir. Vel kaf damirun muttasilun mebnun ala dammi fi mahalli nasbin mef'ulun bi evveldir. Kema ism mevsuldür. Mebnun ala sükun fi mahalli nasb mef'ulun bihtir. Lem harfu nefidir ve cezimdir ve kalptir. Tekunu ne demek? Hem olumsuz yapıyor, hem cezim yapıyor, hem de kalbediyor. Kalbetmek neydi? Maziye dönüştürüyor. Yani mazide olumsuz yapıyor. Lem tekunu olmadığınız şeyleri. Tekunu fi'lun mudari'un nakıs meczumun bi lem, lem ile meczumdur. Ve alametu cezmihi hazfun nun, nunun hasfıdır. Vel vav, buradaki vav damirun muttasılun mebnun ale sükun fi mahalli ref ki onun nesidir? İsmuha. Bu kânenin ismidir. Ta'lemun fi'lun mudari'un merfu'un li tecerrudihi minen nasibi vel cazim ve alametu ref'ihi thubutun nun vel vav damirun muttasılun mebnun ale sükun fi mahalli ref'in fail vel cümletu minel fi'li vel fail fi mahalli nasbin haber tekunu. Evet, bu ta'lemun nas mahallinde tekununun haberidir. Ve cümletu tekunu ve ismiha ve haberiha, bunlar ise sılatul mevsul, ma'nın sıla cümlesidir. La mahalle leha minel i'rab diyeceğiz. İrab'dan mahalli yoktur. Fezkuruni, öyleyse beni zikredin, anın. Fe faul fasiha, öyleyse artık bunun gibi manalarına gelecek. Uzkuruni, evet burada fiil emirdir. Uzkuru mebniyun ala hazfin nun, nunun hasfı üzere mebnidir. Vel vav, vav ise bakın emir fiili çoğul olunca ne diyoruz? Nunun hasfı üzere mebnidir diyoruz. Müfret iken sükun üzere mebnidir diyoruz. İllet harfi düşmüşse sonunda hasfı harfil illet, illet harfinin hasfı üzere mebnidir diyoruz. Evet, uzkuruni fiil emir mebni ala hazfin nun vel vav damirun muttasılun mebni ala sükun fi mahalli ref fail ve nun lil vikaye, vikaye yani bağlama nunudur. Vel ya damirun muttasılun mebni ala sükun fi mahalli nas mef'ulun bihtir. Ezkurkum fiilun mudari'un meczumun Bit talebi. Çünkü bu öncesinde emir geçtiği için bu artık onun cevabı olmuştur. Dolayısıyla meczumdur. Vel fail damirun mustetirun takdiruhu ene. Vel kaf, buradaki Q ise damirun muttasilun fi mahalli nasb mef'ulun bihtir. Veşkuru, vav harfi atıftır. Uşkuru fiilü emir mebni ala hazfin nun. Bunun hazfı üzere mebnidir. Vel fail el vav vel cümletu ma'tufetun ala uzkuruni. O cümleye ma'tuftur. Li car ve mecrurdur. Müteallikani bi uşkuruya mütealliktir. Ve la vav harfi atıftır. La nahiyedir. Tekfuruni. Tekfuruni bu fiilun mudari meczumun ve alametu cezmihi hazfun nun. Evet, bunun sonunda nun düşmüştür. Vel vav, buradaki vav ise damirun muttasilun mebni ala sukun fi mahalli ref fail ve nun. Peki buradaki nun nedir? Nun lil vikaye, vikaye nunudur. Yani y geldiği zaman birleştiriyor. Vel ya mahzufe, evet o sonunda y hazfedilmiştir. Li münasebeti fevasilil ayat, yani ayetlerin fasılaları, yani araları ki sonda gelen ayetlerde o y ne oluyordu? Düşüyordu bazen. Ondan dolayı y düşmüştür ve o y mef'ulün bihtir. Diğer ayet-i kerime ve ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Ya eyyühe, ya harfu nidadır, mebniyun ala sukundur, la mahalle leha minel irabtır. Eyyü münadadır, mebniyun ala dammidir, fi mahalli nasbdır, mef'ulün bihtir. Ve ha harfu tenbihtir. Ellezine isim mevsuldür, mebniyun alel fethi. Fi mahalli nasbin bedeldir, ev atfı beyandır, min eyyinin bedeli veya atfı beyanıdır. Amenu, ey iman edenler. Amenu fiilun madin mebniyun ala dammi littisalihi bi vavil cema'a, cemi vavı bitiştiği için damme üzere mebnidir. Vel vav damirun muttasilun mebniyun ala sukun fi mahalli ref'in fail. Vel cümletu sılatul mevsul, cümle sıla cümlesidir. La mahalle leha minel i'rab. İsta'inu bunun kökü avenedir. İstif'al babında emirdir. Fiilü emir mebniyun ala hazfin nun. Vel vav damirun muttasilun mebniyun ala sukun fi mahalli ref'in faildir. Biz sabri car ve mecrur müteallikani bi istainuya mütealliktir. Ve salati el vav harfi atıftır. Es salat ma'tufun ala sabri. Evet, sabra nedir? Matuftur, atfedilmiştir. Mecruretun mecrurdur. Ve alametu cerriha el kesretu zahiretu ala ahiriha. Sonundaki kesredir. İnnallâhe. İnne harfu tevkit ve nasbtır. Allah'e lafzul celaledir. İsmu innedir. Mansub. Ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu ala ahirihidir. Ma'a zarfı mekandır, mansuptur. Müteallikun bi mahzufin haber inne. İnnenin mahzuf haberine müteallıktır ve burada mudaftır. Es-sabirin. Bu mudafın ileyhtir, mecrurdur. Ve alametu cerrihi Cer alameti el-ya'dır. Niyabeten anil kesre. Kesrenin yerine. Li'ennehu cem müzekker salimdir. Evet, cem müzekker salim olduğu için y ile gelmiştir. Ve la tekulu. Buradaki vav atıf harfidir. La nehi harfidir. Tekulu fiilun mudari'un meczumun billah. La ile meczumdur. Ve alametu cezmihi hazfun nundur. Vel vav damirun muttasilun mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref. Ref mahallinde faildir. Limen. Limen lam orada harfi cerdir. Men ismi mevsuldur. Mebniyun ale sükundur. Fi mahalli cerdir. Vel car vel mecrur müteallikani bi tekulu. Tekuluya müteallıktır. Yuktelu fiilun mudari'un mebniyun lil meçhul. Meçhul için bina edilmiştir. Ve merfudur. Evet. Merfudur. Ve alametu ref'ihi eddammetu zahiretu ala ahirihidir. Ve naibul fail müstetirun cevazen takdiruhu huvedir. Fi sebilillah. Fi harfi cerdir. Sebil ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahirihi mudaftır. Allah'ın lafzul celaledir. Mudaftır. Mudaf ileyhtir. Mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiradır. Ala ahirihi. Vel car vel mecrur müteallikani bi yuktelu. Yuktelu mütealliktir. Envatun haberun li mübtedein mahzuf. Mahzuf mübtedanın haberidir. Takdiruhu hum envatun. Yani burada bir hum takdir edilir. Merfudur ve alametu rafihi eddammetu zahiretu ala ahirihi ve cümletul mübteda vel haber fi mevdi'i nasb mekulul kavl. Yani kâleden sonra geldiği için hani ve la tekulu, o yüzden bu mübteda ve haber nasb mahallindedir mekulül kavl olarak. Bel harfu idrabtır ve atıftır. Bel bilakis ahyaun haber li mübteda mahsuf. Mahsuf mübtedanın haberidir. Takdiruhu hum ahyaun. Evet, onlar diridirler. Vel cümletu ma'tufetun alel cümleti sabika. Önceki cümleye matuftur. Ve lakin vav hal vavıdır. Lakin harfu istidraktır, muhaffefedir. Minet sekile. Yani bunun şeddelisi değil de cezimlisi gelmiştir. La harfu nefidir. Teş'urun. Evet, fiilun mudari'un merfu'un bi thubutun nuni li'ennehu minel ef'alil hamse vel vav damirun muttasilun mebniyun ala sukun fi mahalli ref'in fail vel cümletu fi mahalli nasb alel hal. Cümle evet hal olmak üzere nasb mahallindedir dedik. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.